Bir bakmışsın bugün olmuş. Artık gerçekten mezun oluyoruz.
Hocamızı mı arasak ya? Şu hani dersleri en ciddi anlatmasına rağmen bizi en çok güldüren var ya.
Hepimiz severiz onu. Arayalım, akşam gelecek mi diye soralım.
Okulun ilk günü gibi hatırlıyorum. Şimdi buradayız ama her şey farklı olacak.
Durun bir hocamızı arayalım.
Alo.
Hocam merhaba. Bugün mezuniyetimiz var. Sabah erkenden parkta buluştuk. Siz de akşam mezuniyet törenimize gelir misiniz?
Zaman ne çabuk geçti. Daha geçen ay sizi yazılı yapmıştım. Şimdi mezun oluyorsunuz ha. Tabii geleceğim kızım. Böyle bir akşamı sizinle yaşamadan olur mu hiç?
Hocam çok mutlu olduk. Akşam görüşürüz.
Tet geçer beni, yakar geçer güldün, geçtin, böyle mi sevdin sen? Yanıyorum, yangın var, yıkılıyor dünyam aşkından. Darma dumansam of aman, aşkına isyan, ah geceleri yaksam. Yangın var, yıkılıyor dünyam aşkından. Darma dumansam of aman, aşkına isyan, ah sen de benimle yan. Solar, zamanla aşk solar. Ah seni hemen yorar beni. Sarpa sarar güldün, geçtin, böyle mi sevdin sen? Yanıyorum, yangın var, yıkılıyor dünyam aşkından. Darma dumansam of aman, aşkına isyan, ah geceleri yaksam. Yangın var, yıkılıyor dünyam aşkından. Darma dumansam of aman, aşkına isyan, ah sen de benimle yan.